Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Vakıfbank mobilimizden Bağkur borcumuzu, Bağkur primimizi nasıl yatırırız bunu göstereceğim. Arkadaşlar hiç bunun için bankayla falan uğraşmanıza gerek yok. Vakıfbank mobilden bu işi kolayca halledebiliyoruz. Hemen sağ alt köşede bakın tüm işlemler var. Tüm işlemlere basıyoruz. Tüm işlemlere bastıktan sonra hemen bakın 4. sırada ödemeler seçeneğim var. Ödemeler seçeneğine giriş yapıyorum. Ödemeler seçeneğine giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın hemen ortalarda SGK ödemeleri var. SGK ödemelerine basıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra bakın yine hemen ikinci sırada SGK ödemesi var. Yine SGK ödemesine basıyorum ve burada arkadaşlar artık ödeme türümüzü yani Bağkur borcumuzu nasıl öderiz bunu göstereceğim. Şimdi ödeme türüne basıyorum. Şimdi biz Bağkur borcumuzu ödüyorsak arkadaşlar hemen kendi nam ve hesabına çalışma tahsilatları var ikinci sırada. Ona basıyoruz. Ona bastıktan sonra bakın ödeme tipini bu sefer belirleyeceğiz. Ödeme tipine basıyorum. Ödeme tipine bastığında arkadaşlar hemen bakın 3. sırada prim kendi nam ve hesabına çalışma var. Prim kendi nam ve hesabına çalışmaya basıyoruz. Daha sonra bakın 3. sırada bizden referans numarası yani buraya TC kimlik numaranızı gireceksiniz. TC kimlik numaranızı tuşladıktan sonra devam yapacaksınız. Devam yaptığınızda size Bağkur borcunuzu gösterecek, ne kadar borcunuz var. Hemen borcunuzun üzerine basıp ödeme işleminizi tamamlıyorsunuz ve Bağkur borcunuzu ödemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde Bağkur borcunuzu ödeyebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.